Herkese selamlar, ben Barbirose. Bugün sabahtan beri şu gördüğünüz şeyleri paylaştılar ve Fizz'in geleceği çok belliydi ve Fizz geldi. Şimdi videosunu izleyeceğiz, sonra kartlara bakacağız. Normalde bunu 8'de getirirlerdi. Bugün 7'de getirmişler. O yüzden şey yapamadım. Normalde bir dakika falan önceden başlardım. Hero'yu öyle konuşurduk. Ama şimdi direkt gireceğiz. Şurada hemen bakalım. Nereden başlat demiştin sen videoyu? Şuradan değil mi?
Hı hı. Kartların olduğu kısımdan başlatırsan hem geniş geniş ekran olur, hem de siyah olmaz, ilginç çeker.
Bakmıyorum kartlara. Sonra bakacağız kartlara. Tamam, şurada. Tamam. Go. Hazır mısın? Al başa.
Hazır.
Aldın mı? Video kayıtta mı?
Evet.
Kayıtta. Bir odanın ışığını yakıyorum hemen. Bekle. Hazır mıyız? 3, 2, 1, go. Chill. When you cast a spell, give me 1 mana 2'ye 1. What? Give me Elise and stop all enemy.
Oh boy, here I
What? Bir dakika.
can't touch
Trickster adam E atıyor. What?
This is gonna be fun!
Wow.
Stubbies!
Nico Attune. When I'm summoned, refill one spell mana.
<laughs> You're in trouble now.
Interesting.
Here, Sharky, Sharky!
Şimdi Elixir olacak değil mi?
I ain't afraid.
<laughs>
Biraz atlayınca ne oluyor? Ve Woo!
Next Strike.
Chum the Waters. Chum the Waters ne abi?
I summon in!
Nexus Strike, Chum the Waters.
Bakacağız şimdi ona çıkmadan.
Köpek balığı değil mi? Kesin, aynen.
Ha.
Ne yapıyor köpek balığı? Birini hedefliyorsun. Allah. <laughs> Bir dakika, çok fazla şey oluyor.
Wow.
<laughs> Çok fazla şey oluyor. Tamam, dur dur dur. Çok fazla şey oldu aynı anda. Tamam. Şimdi şuradan başlayalım. Playful Trickster ilk kart. Playful Trickster. Remove an attacking ally from combat to rally. Bir dakika. Remove an attacking ally. Kendi saldıran biriminizi combat'tan çıkarıyor, arkaya koyuyor ve rally alıyorsunuz. İlginç. Şimdi detaylı konuşuruz hemen. Evet, Fizz'in köpek balığı abimiz 4 mana 5'e 1 overwhelm Fizz'in spelliyle çağrılacak büyük ihtimalle bu. Devam edelim. Chum the Waters aynen Fizz'in spelli. Bunu deck'e koyamıyoruz aynen, token olduğu için. Şey yok. Bunu deck'e koyabiliyoruz ama Chum the Waters tokeni olduğu için, burada common olduğu için. Grant an enemy vulnerable and summon Longtooth. Köpek balığını çağırıyor. Vulnerable da ne demek? Bir birimini, adamın bir birimini vulnerable verdiğiniz birimi istediğiniz birimle challenge'layabiliyorsunuz, çekebiliyorsunuz. Yani onu vulnerable verip bununla challenge'layacaksınız çat diye damage atacak. Bakalım. Fizz.
Bir dakika, ha, bu level atlamışlar. 1 mana 3'e 2 ne oluyor dedim. 1 mana 2'ye 1. When you cast a spell, bir spell oynadığınızda give me elusive.
Evet.
Elusive kazanıyor ve buna hedef alan bütün spellleri durduruyor.
İşte durduruyor.
Oğlum bu şey mi? Tamam, Teemo design hatasıydı. Alın size Teemo'nun daha iyi hali. Bu mu? Bu mudur yani? Tamam, Teemo'da sıçtık. Teemo berbat oldu. Teemo'yu düşünemedik. Alın size Teemo'nun daha iyi hali, olması gereken hali. Level atlayınca ne yapıyor? Nexus Strike, create a Chum of Waters, bir tane bundan yaratıyor Nexus Strike yapınca. Gayet güzel, biliyor musun?
Şey de var bak Barbirose. Level up'ı da Lee Sin level up'ına benziyor. Şey olarak.
Aynen.
Hani 6 spell.
Aynen, spell harici. İşte bunu
Aynen. Diğeri Lee Sin 7 spell mesela.
bayağı iyi, biliyor musun? Stop all enemy spells. Vay vay vay. Bayağı güzel kart olacak, biliyor musun bu? Etrafında deste yapması.
Evet.
Bayağı güzel olacak.
2'ye 1.
Devam edelim. Bubble Bear. 3 mana 0-6. Bir dakika. Çok bir dakika. What? <laughs> Oğlum Big Chungus asıl bu işte. Oğlum Elusive Blocking God bu yalnız. Fark ettin mi?
Abi tamam. Şükür ya. Şükür abi, işte bu ya.
Al, oynuyorsun bunu. Bir spell manan doluyor ve elusive blokluyor bu. Vay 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 vay.
Abi çok iyi oldu ya. Böyle bir şey lazımdı biliyor musun Barbirose?
Bunu da niye getirdiler biliyor musun? Bak sana söyleyeyim, bak çok direkt Fizz'in counter'ı bu. Bu Fizz'in counter'ı. Yani hem Fizz'in kartı hem Fizz'in counter'ı. Yani bunu Fizz'in karşısına koyacaksın. Fizz Nexus Strike yapamayacak level atlamış hali.
Evet.
Devam edelim. Coral Creatures.
Ama güzel. İyi oldu.
Attune şuydu. Oynandığında bir spell mana dolduruyor size. When I'm summoned, create a random Wask one. Wow! Yani elinize random bir cost bir spell yaratıyor ve oynandığı an bir spell mana veriyor. Yani verdiği spell'i hemen oynayabiliyorsunuz. Oo. Bak, bir de Fizz oynuyorsun. İki de bunu oynuyorsun. Fizz için bir spell var elinde. Bayağı iyi yalnız ya. Shell Shocker. Bir mana 2'ye 1 spell mana dolduruyor bir tane. Aynen. Devam edelim. Köpek balığı, artwork, Fizz. Başka kartlar yok mu? Bir dakika, bu kadar mıydı?
Yok. Bu kadar.
Sadece Fizz mi?
Evet.
Yenileyelim. Yani başka bir şey yok. Evet, biraz konuşalım bunlarla ilgili. Böyle değişik olmuş, biliyor musun? Ben bu tarz bir şey beklemiyordum.
Evet.
1 mana 2'ye 1 Attune.
Ciddi mi adam?
Attune garip geldi bana. Şu an oyunun şu yani tabii şu an Fizz'le kullanılacak. Fizz'le kullanılacak şekilde yapmışlar.
Ama başka bir şeye aklım şey yapamadı. Başka bir şey iyi olur gibi düşünemedim şu an. Ama sonuçta beleş spell mana dolduracaksınız. Ama sonuçta oynadığınız birimler kötü. Yani 1 mana 2'ye 1 hiçbir şey yapmayan bir kart kötü yani. Bir spell mana doldurması. Hı.
Tamam, Fizz'in etrafında dizilecek bir deste ya. İşte bak Fizz etrafında deste dizilecek bir oldu.
Bu Bubble Bear, Big Chungus direkt bu şey bloklayacak çatır çutur. Elusive bloklayacak. Yani sen 2-2 3 kere Elusive bloklasa daha ne istiyorsun? Bu kart oynanmaz ya. Bu kart o kadar yani. Tamam, bloklar da sonuçta pasif bir play. Bunu oynuyorsun, tamamen pasif bir kart. Yani Fizz'in genel mantığı kafamda canlandı ama bunların bu Attune kartlarının ona nasıl bir etkisi olacak o canlanamadı açıkçası. Çünkü sonuçta bunları oynamaya gerek var mı? Bunu harcayacağım bana atıyorum bir manayı bunu harcayıp bir spell mana kazanacaksın, direkt bir manalık bir spell oyna. Değil mi?
Evet.
Yani bu çünkü statları da kötü yani. Belki bu oynanabilir de şu kart biraz bayağı kötü geldi bana bu. Bunun hiçbir iş yapacağını sanmıyorum.
0-6 mı?
Yo, 2'ye 1'i. 0-6 yani buradaki en iyi kart bence şu Coral Creatures. Çünkü value yaratıyor yani. Elinizde random spell üretiyor ve bir spell mana kazandırıyor. Direkt oynayabiliyorsunuz. Fizz gayet güzel. Fizz bence gayet güzel. Bir manalık olması gereken gibi bir şampiyon. Teemo'nun olması gerektiği versiyonu bu abi. Teemo bu tarz bir şey olmalıydı. Teemo da bir şekilde kendini koruyacak bir efekt olmalıydı. Bir de şu var, kartı tematik olarak da değerlendirirsek LoL'deki haliyle inanılmaz yapmışlar. İnanılmaz uyumlu yapmışlar LoL'deki haliyle. O çok güzel olmuş. Yani LoL'de de Fizz E atarak sonuçta her şeyi dodge'layabiliyor. Size bir spell attığınızda animasyonda da gördük zaten Fizz E atar gibi yapıyor. Spell'i dodge'luyor. Elusive kazanıyor direkt işte. Elusive kazanıyor. Nexus Strike'da level atlayıp Nexus Strike yapınca da ultisini, LoL'deki ultisini kazanıyor. Gayet güzel. Köpek balığı atıyorsunuz adama. Bayağı güzel bir şey olmuş ya design. Fizz'in geleceği belliydi zaten. Ses dosyaları da sızdırılmıştı. Ben böyle bir şey olacağını beklemiyordum. Daha yüksek mana bir şey olur. 3-4 mana tarzı bir şey. 3 mana hayal ediyordum hatta. Fizz'i tam 3 manaya olur gibime geliyordu. 1 manalık bir kart olarak çıkardılar Fizz'i. Ve gayet güzel bence. Yani hadi puan verelim. Bir şeyimiz olsun. Bir objektif bir puanlama yapalım.
Tamam.
Şimdi buradan sonra çıkacak kartlar böyle puan yapalım. Fizz 10 üzerinden kaç biliyor musun bence? Design 8, evet.
8.
10 üzerinden 8'lik bir kart. Teması belli. Ne yapacağı belli. Ve güçlü bir kart bence. 10 üzerinden 8 gayet uygun. Bize 10 üzerinden 8 vermek. Tabii şu an çok şey bir sonuçta kartı oynamak lazım. Böyle bu kart iyidir, şu kart kötüdür demek çok da şey değil. Bunun bütün kartlar açıklandıktan sonra bir videoda yaparız. Bütün kartları oyladığımız. Öyle bir video da olabilir.
Biz de şu an 10 üzerinden 8 gayet mantıklı bence. Bu Bubble Bear 10 üzerinden 5 demek istemiyorum. 4 hatta. 5 fazla buna. 4 bu direkt. 3 bile diyebilirim yani. Aynen. 10 üzerinden 3 bunun şeyi. Çünkü hiçbir zaman iş yapacağını düşünmüyorum bunun. Aynen. Bu pek iyi bir kart değil bence. Spell Shocker 10 üzerinden 4. Sonuçta 1 mana 2'ye 1 statı var. Bütün 1 mana kazandırıyor. Bu 10 üzerinden 7 bence. Coral Creatures. Daha iyi çünkü diğerlerine kıyasla bir Attune kartı olarak. Çünkü elinize random bir spell yaratıyor ve yarattığınız spell direkt oynayabileceksiniz Fizz için falan.
Bayağı worth.
Ama şöyle bir şey var.
Bayağı worth abi.
Slow spell yaratırsa ama çok fazla da bir manalık slow spell yok oyunda. Genelde fast ya da burst yaratır. O yüzden gayet iyi.
Luguli var galiba.
Ne var?
Şu Ionia'daki stun kartı bir manalık.
Aynen. Ya şu özelliği güzel olmuş bak.
O galiba.
Teemo'nun iş yapması için Nexus'a vurması lazım. Fizz'in iş yapması için Nexus'a vurması lazım değil. Böyle bir olay var. Adama elusive veriyorsun, adam sonra saldırabilirsin, saldırmayabilirsin. Teemo ile saldırmazsan çöp kart. Level atlayınca saldırırsan iyi oluyor. Ama bu decklerin her zamanki sıkıntısı şu: Fizz'in etrafında bir deck yapmaya kalkarsanız adam elusive oynuyorsa, elusive'deki varsa çoğu zaman iş yapmayacak bu deck. Çünkü adam her şekilde bloklayacak. O yüzden elusive metasının dışında oynanabilecek bir kart. Yani Fizz destesi olacak. Diğer meta elusive içermeyecek genelde. Onun dışında bayağı güzel olmuş ya. Böyle şey bir havaya hava katmış. Şu ana kadar çıkan bütün kartlar nasıldı biliyor musun böyle? İşte Sejuani, böyle Lee Sin, Swain böyle şey kartlardı.
Aynen. Heybetli böyle kaba.
Aynen.
Aynen.
Hayır, böyle kartlardı. Böyle Fizz güzel bir şey oldu araya. Böyle eğlenceli şey bir kartın araya sıkıştırmaları gayet güzel olmuş.
Aynen öyle.
Şey bir tık kötü olmuş. Power level'ını geçtim artık ne kadar güçlü olup olmadığını. Level atlamamış haliyle level atlamış hali arasında pek bir fark göremiyorum ben. Görsel olarak o bir tık rahatsız etti beni. Çok önemli değil de. Yani çoğu kartta bir şey fark ediliyordu. Bunda pek bir şey fark edilmiyor. Onun dışında ben Attune mekaniğini, bir de mekanikten bahsedelim. Attune mekaniğini çok sevdiğimi söyleyemem. Çok hoşuma gitmedi şahsen. Çünkü sonuçta bu özellik için kartın statlarından feragat ediyorsunuz. Belki başka Attune kartları gelir bilmiyorum. Ama oyuna bayağı yeni şey getiriyorlar biliyor musun? Bu kadar geleceğini düşünmemiştim ben.
Evet.
Bir sürü yeni özellik geliyor oyuna. Yani ben 2-3 tane yeni şey gelir diye düşünüyordum. Adamlar şu ana kadar 5-6 şey çıktı. Yani 5-6 tane yeni şey getirdiler değil mi? Attune geldi. Plunder geldi bu şeylerde.
Her hero ile bir şey getirdiler neredeyse hemen hemen.
Lee Sin'de ne geldi? Lee Sin'de bir şey gelmedi herhalde. Yeni. Yeni bir mekanik gelmedi Lee Sin'e bakayım.
Yok. Yok. Lee Sin'de de bir şey gelmedi.
Lee Sin'de yeni bir mekanik gelmedi. Lee Sin o yüzden bak, Lee Sin en sevdiğim kartlardan biri şu ana kadar.
Sejuani de gelmişti.
Lee Sin çünkü çok güzel bir dizayn. Oyunun var olan mekaniklerini kullanarak. Başka şeyde geldi değil mi? V'de falan. V'de ne geldi? V'de bir şey gelmemiş aslında.
Bakalım.
Swain'de de gelmiş. Ya da belki bize çok gelmiş gibi geliyor herhalde bir sürü yeni kart çıkınca.
Bir
Neyse, çok da şey Fizz'den çok sapmayalım.
şöyle bakalım.
Gayet güzel bence. Dediğim gibi şey olması, bu tarz Bayaz'ın dediği gibi heybetli böyle o büyük büyük hero'ların yanında bu tarz bir hero da gerekliydi. Teemo'nun ben doğru yapılmış versiyonu olduğunu düşünüyorum. Teemo yani şu an oyunun şu anki durumunu düşünsek bir design hatası. Berbat bir kart yani. Fizz Teemo'nun olması gerektiği gibi versiyonu. Bayağı güzel olacak. Deck'ini yapar mıyım? İlk başta hayır. İlk başta deck'ini yapacağım bir hero değil. İnsanların oynayıp deneyip uygun bir deck yapmasını bekleyeceğim Fizz için. İnsanların yaptığı deckleri alır oynarız. Çünkü oturup Fizz'le uğraşamam açıkçası. Fizz'deki nasıl olur, nasıl şey yapar diye. Dediğim gibi Attune mekaniği de çok hoşuma giden bir mekanik olmadı. Mantığını pek kavrayamadım şu an. Yani öyle. Sen ne diyorsun Bayaz? Sen de diyeceğini de bitirelim videoyu yavaştan.
Abi ben beğendim. Bir mana zaten hero yoktu işte yani vardı işte modu Teemo hani Teemo aynen şu ana kadar zaten desteler hep böyle ileride açılan hero'lardı.
Aynen. O da pert yani. Teemo da pert.
Mesela Sejuani olsun ne bileyim özellikle Swain tam late kart Maokai, Lee Sin aynen.
Lee Sin. Aynen, Lee Sin late combo kart. Aynen. Değil mi böyle early, aynen.
Early game hero'su yoktu oyunda.
Aynen cidden yoktu.
Hani
Yani Elise bak, early game'de almışım. Elise, Draven, Zed. Bunlar da hep 2-3 mana kadar. Yani 1 manalık güzel bir hero lazım bu oyuna. Fizz öyle olacak gibi gözüküyor. Teemo'yu da desteklerler mi bilmiyorum. Teemo ne olacak? Cidden şeyim yani. Teemo o Nexus'a vuramıyor abi. O Nexus'a vurmayacak Teemo hiçbir zaman. Onu bir unutun. O Nexus'a vuramayacak Teemo asla. Yani Teemo'ya bir şey yapmaları lazım o yüzden. Ben daha çok kart çıkar diye bekliyordum. Sadece 1, 2, 3, Fizz 4. 4 kart çıkardılar. Bir de şu Playful Trickster. Fizz'in spell'i bu mu yoksa Chump of Waters mı? Playful Trickster büyük ihtimalle Fizz'in spell'i ya. Ne diyorsun? Benim gene internetim gitti. Dünkü videoda da böyle olmuştu. Zaten internetim gitmişken hazır. Videoyu burada bitirelim. Daha fazla uzatmayalım. Bütün kartlara baktık, değerlendirdik. Bu kadar erken geleceğini tahmin etmiyordum. Yine dediğim gibi yarın yeni kartlar gelince, ki gelecek büyük ihtimal, artık her gün yeni bir şey çıkarıyor gibi gözüküyorlar. Bilgewater'ı böyle çatır çatır çıkaracaklar gibi gözüküyor. Yeni kartlar gelir gelmez gene videosunu çekeceğiz. Tepkimizi, izlenimlerimizi aktaracağız. Ama bu videoyu burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.